Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bizim buralarda havalara soğuk. Bayağı bir soğuk. Eksi 15 20'leri gördük. Şu anda mesela sularımız, çiftliğin suları don. Biz de arkadaşlar zor şartlarda köpekleri beslemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar Boran, Sungur, şu karabaş olan Gürün'ün torunu, bu da Gürün'ün oğluydu. Bunları sahiplendirdik arkadaşlar. Ama bende kalacak şimdilik. Boran Ziram Gazelioğlu, Almanya'dan bir abimizin. Ona da buradan çok selamlar söylüyorum. Şu anda arkadaşlar gerçekten hava biraz yumuşadı. Sevindim. Ben de enekleri bir çekeyim dedim. Diğerlerini bir çekeceğim. Ufak ufak bir video yapalım dedik arkadaşlar. Sonra biraz 15-20 günlük büyük şeyden. Boran'dan. Patron orada sabırsızlanıyor. Beni de çıkart diyor. Çıkartacağım, onu da çıkartacağım. Sırayla bunlar. Arkadaşlar bugün şeyin durumu iyi değil arkadaşlar. Yani o halinin benim içim burkuluyor. Size de çekmek istemiyorum. Dede arkadaşlar. Dede biraz sıkıntılı. Zaten son zamanlarda yatarak şey yapıyordu. Küçük tuvalete gidiyordu. Şimdi Önüne çeşit çeşit yemek koyuyorum. Az bir şey yiyordu. Şimdi yanında dururken ben yemedi. Çekilirse yedi, yedi mi yemedi mi bilmiyorum ama şimdi kontrol edeceğim. Yani dedenin durumu da çok da iç açıcı değil arkadaşlar. Tabii biz bulduğumuzda biz getirmeseydik o ay içinde o ölmüştü ama biz biraz daha fazla yaşatırsam ne hala diyorum arkadaşlar. Biraz daha. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bu arada arkadaşlar sizlere şeyleri çekiyoruz da bizim Safir kızan arkadaşlar. Yalnız tuhaf bir şey. Talazla eşleyelim dedik. Bir türlü çiftleşemediler. Ben birazdan tekrardan deneyeceğim. Dün denemiştik. Başaramadık. Talaz yorulana kadar. Çünkü biraz arkasını şey yapıyor filan. Ama o da hazır, o da hazır. Onlarda sıkıntı yok ama ikisinde de bir sıkıntı yok ama sanki Talaz ağır geliyormuş gibi, yaşlı neticede. Destek yaptık filan, bayağı bir şeylerle uğraştım da tekrar bir yorucu bir saat gerekiyor bana. Ama inşallah başarılı olurum. O işte. Gel. Sungur. Boran. Boran. Oğlum. Fidanları ellemeyin yavrum. Her taraf kar. Kuru kalan yerleri. Dur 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 dur. Arkadaşlar bayağı gelişmeleri güzel maşallah. Hiçbir sıkıntıları yok.
Bunlar arkadaşlar şu anda mesela koyunun içinde koyunu görerek yetişecekler. Baharda da davara salacaksın. Tadından yenmez. Dur oğlum dur. Yaklaşmayın. Bu da şımarık dişimiz. Kızım. Şımarık. Ya kapar sonra. Arkadaşlar şimdi Talaz'la kara kız burada yatıyorlar arkadaşlar. Şimdi onlar tabii yer değişecekler. Poyraz Puma'yla neydi? Sarsılmaz'la Pamuk. Çünkü bazıları soruyor. Arkadaşlar gidenler oldu. Bunlar Tomris'te Safir.
Bu arada Tomris'i de bayağı beğenen olmuş. Arkadaşlar herkesin zevki ayrıdır. Gerçekten güzel. Safir ayrı bir güzel. Tomris ayrı bir güzel. Kara kız ayrı bir güzel. Tabi sarı kız da var bunun içinde. Bu da bizim deli olan patron. Şu anda gece Asya koruyor buraları. Gündüzleri Gür'ün yanında. Kara olanla sarı kız buradalar. Burada da dede var. Dede yatıyor gene. Zaten yakından da çekmeyeceğim. Köpekler genel olarak böyle arkadaşlar. Eksilerde donduk arkadaşlar. Bugün biraz yumuşadı. Tabii suyumuzu dondurduktan sonra yumuşadı maalesef. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şekilde bu yavrular doyacak, doyuracağız. Arkadaşlar bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.